Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hurrimet aleykumul meytetu ve'd-demu ve lahmul khinzir ve ma uhille li gayrillahi bihi vel munkhaniqatu vel mevquzetu vel muteraddiyatu ven natihatu ve ma ekele seb'u illa ma zekkeytum ve ma zubiha alen nusubi ve en testaqsimu bil ezlam zalikum fisq. El yevme ye'isellezine keferu min dinikum felâ tehşevhum vehşevun. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina. Femen iddurra fi mahmasatin gayre mütecanifin li ismin fe innallâhe gafurur rahim. Sadakallahul azim. Aziz müminler, Allahu Teala bu ayeti kerimesinde yine bizlere haramları, helalleri, hayatı ve Rabbimizin rızasını haber veriyor. Ve buyuruyor ki hurrimet aleyküm, size haram kılındı. Ve başlıyor saymaya Rabbimiz. El meyte, ölmüş hayvan, yani leş dediğimiz şey haramdır. Ve'dem, kan haramdır. Akan kan. Bu ciğerin içinde ete sızmış kanlar hariç. Akıcı olan kanın kendisi haramdır. Avrupa'da, Amerika'da o kanı akıtmamak için biz kesiyoruz ya, onlar kesmiyorlar ki hayvanın kanı akmasın, kanlı bir şekilde eti yemeyi seviyorlarmış. Yani haramı yemeyi seviyorlar. Şeytan onlara süslü göstermiş, hayvanları alnından vurarak öldürüyorlar. Ve onlar da vahşileşmişler, onu seviyorlar. İşte Rabbimiz kanı bize haram kılmış. وَلَحْمُ الْخِنْزِيرِ, domuz eti. Domuzun sadece eti değil aziz müminler. Yağı da, kılı da, kemiği de, yani domuzun tamamı haramdır. Sadece eti değil. Yeme bakımından eti ama yağı da dahil diğer azalarından istifade etmek de haramdır. Onun için bazen domuz kılından bir şeyler yapılıyormuş. Onlar da caiz değildir. Hele hele diş fırçası eğer domuz kılından yapılmışsa kesinlikle, biliyorsunuz diş fırçalarında üç kademe var. Bir yumuşak olanlar var, bir orta olanlar var, bir de sert olan var diş fırçaları. Sertler plastikten yapılıyor ama yumuşak olanlar kıldan yapılıyormuş ki at kılı, domuz kılı gibi kıllardan, buna da dikkat etmek lazım.
Hepsi mi böyle hocam?
Bilmiyorum ama diş fırçalarında, boya badana fırçalarında Bir de şey var aziz müminler, ekmekleri yağlarken kullanılan fırçalar var. Evlerde de fırınlarda da. Normal ekmekler var, bir de pideler var, böyle yağlıyorlar. Görürsünüz bir tasın içerisinde fırça. Yağlı tasın içinde hemen fırıncı onu bir sürüverir, bırakır yerine. Onlara da dikkat etmek lazım. Yıllar öncesi bu konuyla ilgili bir cemaat aramızdaki konuşmadan sonra e, fırça satan bir yere gittik, sorduk. Böyle bir şey var, doğru mu diye. O da satın aldığı fabrikayı aradı yanımızda, sordu. Doğru dediler, biz domuz kılından yapıyoruz dediler. Diş fırçası değil, boya badana fırçalarıyla ilgili. Ama diş fırçasında da böyle bir ihtimal söz konusu, dikkat etmek lazım. وَمَا اُهِلَّ لِغَيْرِ اللّٰهِ بِهِ. Allah'ın adına kesilmemiş olanlar da haramdır diyor. Yani besmelesiz kesim. Şimdi Avrupa'da, Amerika'da yine Müslümanlar dikkatlidirler, titizdirler. Helal kesim arar gezerler. Ve orada şimdi ülkemizde de başladı. Helal sertifikası vardır. Bu sertifikayı veren firmalar, veren şirket gidiyor, hangi firma müracaat etmişse gel bak bizim kesimimiz helal diye müracaat ediyor. O şirketten gidiyorlar, İslam'a uygun bir şekilde denetlemelerini yapıyorlar. Eğer İslam'a uygunsa kesimleri helal sertifikasını veriyorlar. Ve Müslümanlar oraların işte etlerini, tavuklarını neyse alıyorlar. Aziz müminler, ülkemizde de buna dikkat etmek lazım. Çünkü <clears throat> dinli dinsiz çok insan var. Bırakınız unutmayı, besmeleyi unutmayı, kasten besmele çekmemek isteyen insanlar var. Yani besmeleye düşman olan çok insan var. Dolayısıyla abdestsiz olan çok insan var. Cünüp olan yani, gusülsüz olan, pis pis gezip dolaşan çok insan var. Onun için ülkemizde de bu helale dikkat etmek lazım. Bu ayetler bize bunu haber veriyor. Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Çünkü yediğimiz içtiğimiz bizi ya canlandırır ya öldürür manen. Onun için dikkat etmek lazım aziz müminler. Hani ben size daha önce söylemiştim, camiye gelirken benden belki birkaç yaş küçüktür. Yolda öyle yan yana geçtik, selam verdim. Döndü, böyle kötü kötü baktı, almadı selamı, gitti. Yani ne haddine bana selam vermek manasında. Düşmanlığını bakışıyla, ha bakışıyla özellikle vurguladı. Hani insan almaz selamı, tamam geçer gider. Allah'ın delisi der. Bilmem ne der içinden, o ayrı, ama özellikle bakarak Selama karşı olan nefretini bana hissettirdi ve gitti. Dolayısıyla bu insanların e, elinden de bir şey yenmez aziz müminler. Çünkü bunlar İslam'a karşı tavırları net olan insanlar. Ve devam ediyor Rabbimiz. Vel munhanikatu, boğulmuş. Yani nefessiz kalmış. Hayvanı bağlamışız ahıra. O da bir şekilde bağlı olan şeyinde boğulmuş kalmış. Ya da bir başka hayvan üzerine <coughs> düşmüş, ezmiş, nefessiz kalmış, ölmüş, boğulmuş. Buradaki boğma hani bir vahşi hayvanın boğması değil yani. Nefessiz kalmak. Vel mevkûzetu, vurulmuş. Bu vurulma da silahla vurulma ya da av aletiyle vurulma değil, sopayla, taşla, değnekle vurulmuş, ölmüş. Ya da araba çarpmış. Araba vurmuş, kenara fırlatmış, ölmüş. Bu vurma helal değildir. Yani böyle ölen helal değildir. Av aletiyle değil çünkü. Sonra vel müteraddiyetu, yukarıdan yuvarlanıp düşmüş, ölmüş. Dağdan yuvarlanmış ve öylelikle ölmüş. <clears throat> Ve natihatu, boynuzlanmış. İşte birbirleriyle mücadele ederken birbirlerini boynuzlamışlar, öyle öldürmüşler. Bu da yenmez. Ve mâ ekele seb'u, vahşi bir hayvan tarafından parçalanmış. Eğer ölmemişse diyor Rabbimiz, illa mâ zekkeytum. Ölmemiş de siz kesmişseniz o müstesna. Vahşi bir hayvan saldırmış, yani kurt saldırmış koyuna, tutmuş, bizim köpeğimiz de kurtu kovalamış. O kaçmış gitmiş ama tuttuğu koyun yerde. Kalkacak hali yok yani.
Ölecek.
Ölecek. Biz onu kesmişsek ölmeden helaldir. Ama yok, öldürmüş ama yiyememiş, öyle kaçmış gitmişse o helal değildir. Öldürmüşse helal değildir ama ölmeden sahibi yetişir de keserse işte o zaman illa mâ zekkeytum diyor Rabbimiz. Ancak kestiğiniz müstesna. Ve mâ zubiha alen nusub, ve dikili taşlara, dikili taşların önünde ya da onların adına kesilenler de manen pistir aziz müminler. Manen necistir. Allah adına kesilmemiş. Başka bir şey adına kesilmiş. Bununla böyle anlıyoruz. Ve mâ zubiha alen nusub. Dikili taşlar önünde kesilen. Ve en testaqsimu bil ezlam. Fal oklarıyla da diyor kısmet aramanız helal değildir. Eskiden yaygınmış, şimdi pek yok. Zâlikum fisk. İşte diyor bunlar fasıklıktır. Yoldan sapmadır. Haktan, hakikatten uzaklaşmadır. Neler aziz müminler? Bu tür hayvanları yemek, bu tür işlere tevessül etmek, yönelmek doğru yoldan sapmadır.
El-yevme ye'isellezîne keferû min dînikum felâ tehşevhum vahşevhum. El-yevme dediği Rabbimizin bugün dediği, işte bu surenin indirildiği zamanı da esas aldığımızda bu Kur'an'ın yirmi üç yılda indiğini ve bu Maide surenin de sonlarda indiğini biliyoruz değil mi? Artık e, İslam şekillenmiş, tamamlanmış, Kur'an'ın ayetleri bitmiş ya da bitmek üzere, çok az kalmış. İşte Rabbimiz ona haber veriyor. Bugün ne oldu? Sizin üzerinizdeki biraz sonra da gelecek nimetimi tamamladım. Dolayısıyla diyor Rabbimiz, işlem tamam. El yevme ye'isellezîne keferû min dînikum. Artık diyor kafirler sizin dininizi ortadan kaldırmaktan ümitlerini kestiler. Hani yirmi üç yıl olmuş Kur'an inmeye başlayalı. Bir kişiyi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onu susturmaya çalıştılar değil mi? Onu durdurmaya çalıştılar. Çok baskı uyguladılar. Bunu bir ortadan kaldırırsak, bir öldürürsek bu iş tamam diye heves edip gayret ettiler, çalışma yaptılar, plan kurdular ama olmadı. Bir kişi üç kişi oldu, beş kişi oldu, işte otuz kırk kişi oldu. Hala kafirlerin neyi vardı? Ümitleri vardı. Bitirirsek bu iş tamam diyorlardı. Sonra işte Habeşistan'a hicret yaptılar. Hemen müşrikler heyet gönderdiler. Verin bunları bize de biz sizi de kurtaralım, bizi de dediler. Ona da muvaffak olamadılar. Sonra aziz müminler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicret edince Medine'ye, Hendek'te, Uhud'da, Bedir'de ezer geçeriz bu iş biter dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tebük seferine çıkınca, bugünkü Amerikan ordusu gibi o günkü ordunun karşısına çıkınca tamam dediler, kurtuldu bu iş bitti dediler. Çünkü geri dönmesi mümkün değil. Bir avuç Müslüman aylar sürecek bir sefere çıkıyorlar ve karşısına çıktıkları dünyanın en süper gücü Roma'sı. Ordusuyla, silahıyla, teçhizatıyla, her şeyiyle o günkü süper ordu. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ordusu yine sağ salim dönünce işte Rabbimiz diyor ki kafirlerin ümidi bitti. Ümitlerini kestiler. Ya bu Müslümanları, bu İslam'ı ortadan kaldırmayı imkanımız yok dediler diyor Rabbimiz. İşte ne, ne diyor Rabbimiz? فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِ. Onlardan korkmayın, benden korkun. Yani Rabbimiz kafirler endeksli, kafirler merkezli yaşamayın.
Onlardan çekinerek habire tavizler vermeyin. Çünkü diyor onlar zaten ümitlerini kaybettiler. Onlar size geri adım attırmaktan, sizi yıldırmaktan, sizi bıktırmaktan, sizi dininizden koparmaktan ve dininizle yeryüzünden silip atmaktan ümitlerini kestiler. Öyleyse diyor onlar için Allah'ın hatırını kaybetmeyin. İşte aziz müminler, bugünkü yaşadığımız zillet bunun zilletidir. Biz Müslümanlar Allah'ın hatırını ön plana alsak, inanın Allahü Teala bırakınız bir buçuk milyar olmayı, beş bin bile olsak sayı itibariyle Allahü Teala dünyada bize yapmadığı yardım, nasip etmediği fetih bırakmaz. Ama biz Allah hatırını değil de işte bu ayet bize bunu söylüyor. Allah hatırını değil, Allah korkusunu değil, işte Avrupa'nın, Amerika'nın hatırını, korkusunu, İsrail'in korkusunu, hatırını baz aldığımızda o zaman da Allahü Teala korkun o zaman diyerek bizi kafirlere terk ediyor. Allah korusun aziz müminler. Ve devam ediyor Rabbimiz. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lekumul İslam'e dînâ. İşte son cümle, ayetin içerisinde bir cümle burası. Son ayet, son cümle indiği iddia edilen ya da öyle tahmin edilen bir hakikat. Bugün diyor dininizi tamamladım. Nimetimi tamamladım. Ve aziz müminler, şurası çok önemli. Din olarak sizden İslam'dan razı oldum. Bu ne demektir? Ve radîtü, razı oldum. Allahu Teala açıkça söylüyor neden razı olduğunu. O zaman din nedir sorusuna cevabımız çok önemlidir. Çünkü Allah ondan razı olmuş. Din nedir aziz müminler? Dinimiz İslam ayrı ama din nedir? Bizim dinimiz İslam ama din nedir?
Yaşam tarzı.
Yaşam tarzıdır aziz müminler. Tam da bu yaşam tarzı. Yaşam tarzı. Din namaz değil. Din oruç değil. Din hac değil. Din hayatın her yarı, her yeridir. Kapitalizm bir dindir. Çünkü kapitalizmin bir yaşam tarzı vardır. Sosyalizm bir dindir. Sosyalizmin bir yaşam tarzı vardır. İşte materyalizm bir dindir. Bugün Türkiye'deki en revaç din materyalizmdir. İslam ve Müslümanlar azınlıktadır. İşte Rabbimiz diyor ki Allah kimden razı olur? Hayat tarzı olarak İslam'ı benimseyip tercih edenden razı olur. Namaz kılandan razı olur değil sadece.
Hayat tarzı olarak. Bakın aziz müminler, İslam'ı camilere mahkum ettiler. Biz de bunu özümsedik. Biz de bunu kanıksadık, içselleştirdik. Biz de bunun gerçek olduğunu sandık. İslam camide. Caminin dışında hayat yok mu? Ölü müyüz caminin dışında? Hayır. İşte Allahu Teala diyor ki din nedir? Hayatın her yeridir. Ne yaparsak yapalım hayatta hepsi neye uygun olmalıdır? İslam'a uygun olmalıdır. İşte Allah bundan razı olur diyor. Yoksa camide namaz, dışarıda içki kumar. Camide Allah, dışarıda edepsizlik, ahlaksızlık. Bu hayat İslami hayat değil ki, bu çarpık bir hayat. Bu karma bir hayat. Ve buna Rabbimiz şirk diyor. فَمَنِ اضْطُرَّ فِي مَخْمَصَةٍ غَيْرَ مُتَجَانِفٍ لِإِثْمٍ فَاِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Eğer diyor birileri zorlarsa ya da zorda kalırsanız, aç kalırsanız haddi aşmamak, bunu isteyerek yapmamak suretiyle diyor yukarıda sayılan haram olan hayvanlardan ölmemek kadarıyla yemek diyor sizin için sakıncalı değildir. Ama ölmemek kadarıyla yemek ya da içmek, buna içecekleri de dahil edebiliriz. İslam fıkhında bununla ilgili zaten gerekli açıklamalar yapılmış. Eğer ölüm tehlikesi varsa o zaman insan ölmemek için haram olan bir şeyden yiyebilir. Ölüm tehlikesi varsa ya da zorlanmışsa, zorlanmışsa o zaman yine aşırıya kaçmamak kadarıyla yiyip içebilir. İşte Rabbimiz fe innallâhe gafurur rahim diyor. Elinizden gelmeyen şeylerden dolayı Allah sizi azap etmez, bağışlar. Ama diyor siz isteyerek günaha ve haramlara yönelmeyin. Rabbimiz sizden bunu bekliyor diyerek bize mesajını veriyor aziz müminler. Yüce Allah bizleri doğruluktan ayırmasın, iyilikten, ibadetten ayırmasın, helal yolundan ayırmasın. Hayatın her kademesinde Allah'ın dinini yaşamayı nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.